İş Dünyası rehberiniz özel sektöre hepiniz hoş geldiniz. Özel sektörde her hafta sektörlere dair en yeni haber ve gelişmeleri ekranlara taşıyoruz. Bu bölümde de farklı konu başlıklarıyla karşınızda olacağız. Sizin için hazırladığımız özel sektör başlıyor. Engelli öğrencilerin eğitimini ve nitelikli istihdamını desteklemek isteyen teknoloji firmaları Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaklığıyla yeni bir proje başlattı.
Turkcell, özel eğitime ihtiyacı olan engelli çocukların yetkinliklerini artırmak ve toplumsal yaşama katılımlarını sağlamak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı himayesinde yeni bir projeye imza attı. Engelsiz Eğitim Programı başlığını taşıyan bu proje 80 okulda yürütülerek engelli öğrencilerin eğitim aldıkları özel eğitim merkezlerinde meslek atölyeleri ve teknoloji sınıfları oluşturulacak. Turkcell'in 7 milyon lira bütçe ayırdığı eğitim programıyla 2 yıl içinde 10 bin öğrenciye ulaşılması hedefleniyor.
Yaz sezonu açıldı, tatilciler turizm beldelerinde yerini almaya başladı. Yaz tatilinin gözde mekanlarından Bodrum'da sezona hızlı bir giriş yaptı.
Bodrum Göltürkbükü'nde 17 yıldır hizmet veren Daphnis Otel el değiştirerek yeni sahipleri ve yenilenen yüzüyle ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Özellikle çocuklu ailelerin tercihi olan bu mekan, deniz güneş tatilinde misafirlerin konforunu öncelikli kılıyor.
Burası 17 yıllık hizmet veren bir oteldi. Geçen sene biz anlaşmalarını yaptık ve biz devraldık. Daha önceki müşterilerin de devamını sağlamak adına ismini değiştirmemekle başladık. Ama içeride bir 4 aylık bir tadilat sürecimiz oldu. Hem bahçede hem bütün odaların içinde, ortak kullanım alanlarında, mutfakta ve soğuk hava depoları gibi yerlerde büyük bir tadilat sürecimiz oldu. Ondan sonra da ayın 10'unda gibi, 10 Mayıs'ta gibi hizmete açıldık. Otelin geçmişine baktığımızda bütün 17 yıllık verileri bizde genelde çocuklu aileler çok tercih ediyor. Bahçenin geniş olması, iskelenin olması, kumsalın olması ve odaların denize çok yakın olması en büyük avantajı aslında buranın galiba. Şu ana kadar biz Temmuz ve Ağustos ayları için aldığımız rezervasyonlarda da bunu görüyoruz. Genelde çocuklu ailelerin tercih ettiği yer. Apartlar da daha önceden hep ailelerin tercih ettiği bir durumdu. Biz bu sistemi, yani otelin kendi içindeki sistemi bozmadan üzerine ekleyerek devam ettirmek istedik. Hem eski müşteriler de ürkmesin istedik. Çünkü gerçekten şöyle telefonlarla karşılaşıyoruz. 15 yıldır ben oraya tatile gelirim, başka yere gitmem.
Gibi telefonlarla karşılaştığımız zaman da biz de onların buraya gelmelerinin devamını sağlamak istiyoruz. Bambaşka bir yer de yaratmak istemedik. Ve gelenin herkesin de mutlu olacağı bir yer yaratmak istedik işin açıkçası. Yaklaşık 800 bin lira TL gibi bir paraya mal oldu. Amacımız bizim şımarık bir mekan yaratmak değildi, samimi bir mekan yaratmaktı. Biz gerçekten belki günde 100 kere hata yapacağız ama önemli olan hatayı hemen telafi etmek. Birisi gelip bize bu böyle oldu, kötü oldu dediği zaman onu hemen toparladığımız zaman hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz de yeniyiz. Deneyim kazanmamız lazım otel kısmında. Restoran kısmında daha bilgiliyim ama otel kısmında biraz zamana ihtiyacım var benim de.
Daphnis Otel işletmecisi Osman Yetkin, sezondan beklentilerinin yüksek olduğunu belirtti. Bu beklentiyi karşılaması hedeflenen kitle ise yerli misafirler.
Aslında benim <clears throat> otelcilik olarak çok deneyimim yok. Bütün iş hayatım İstanbul'da geçti ve ilk kez bir otel işleteceğim. Dolayısıyla hani geçtiğimiz yıllarla ilgili sadece bu otelin verileriyle ilgili konuşabiliyorum. Ağırlık hep Temmuz, Ağustos'ta bir yoğunluk süreci olmuş. Mesela bu mevsimde ve Mayıs'ta hiç olmamış. Hatta genelde 15 Haziran'da açılmış bu otel. Ama biz 10 Mayıs'ta açtığımızdan beri gayet iyi gidiyoruz. Allah'a çok şükür. Eylül ayına 2 tane düğün organizasyonu aldık. Yani kendi ben olsun, eşim olsun, ortağım Yıldıray'ın olsun, çevremizden dolayı da çok gelenimiz gidenimiz oluyor. Dolayısıyla ben diğer şeyleri hani sezonla ilgili bir öngörüm yok ama bizim iyi olacağımızı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Bölge olarak Gölköy Türkbükü bölgesine hiç yabancı turistin gelmediğini, yani çok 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 az. Geçen sene yaklaşık burada 1500 kişi konaklamış. Bunun sadece 2 kişisi yabancıymış. Ama biz şu ana kadar bir 7-8 kişi ağırladık. Onların da çoğu burada yaşayan, atıyorum ileride büyük otellerin müdürleri, koordinatörleri gibi insanlar da olabiliyor. Ve kendi bulundukları durumdan bazen sıkılıp bizde konaklamaya gelebiliyorlar. Öyle durumlar da var. Bu da bizim hoşumuza gidiyor aslında.
Akıllı telefon pazarı piyasaya sunulan ürünlerle çeşitleniyor. Türkiye'de genç nüfusuyla globalde önemli bir pazarı oluşturuyor.
Asus'un akıllı telefon ailesi Zenfone genişliyor. Yeni Zenfone 2 modelleri 4 GB RAM'i ve 2.3 GHz'e varan Intel Atom işlemcisiyle işlevselliği ve tasarımı birlikte sunuyor. Bu yeni cihazlar Haziran sonu Türkiye'de raflardaki yerini alacak.
This is our second generation Zenfone, we call Zenfone 2.
Zenfone 2, Zenfone ailesinin ikinci jenerasyon ürünleri arasında yer alıyor.
The major spec I would like, feature I would like to highlight is this is the first phone with 4 GB RAM built-in.
Özelliklerine bakacak olursak 4 GB RAM kapasitesi büyük ilgi çekiyor. Ayrıca daha hızlı bir şarj etme özelliği var.
And then we also have what we call the fast charging.
Bu cihazlarda tasarım açısından da hem gücü hem de güzelliği dengelemeye çalıştık.
And also we have the new UI, Zen UI 2.0. Then you look at the design with the balance In the power and also beauty.
İşlevselliği performansla birleştirdik. Zenfone 2'de CPU yani merkezi işlem birimi şu anda daha güçlü ve ID dizaynı da daha estetik.
The major change, as I mentioned, is the CPU is more powerful than the previous generation, and also the ID design is more
Bu özellikler akıllı telefon pazarına gelecek yenilikler arasında.
aesthetic.
Intel'le işbirliğimiz ikinci nesil ürünlerde de devam ediyor.
The new one is for sure is more new generation, right? The more powerful.
Hatta işlemcinin üstüne yeni özellikler ekledik.
There's a four core, previous one two core. Okay, then for sure the power saving also have a big improvement as well.
Çünkü bu yeni jenerasyon ve geliştirmemiz gerekiyordu. Bu yüzden var olan iki çekirdek özelliği 4 çekirdeğe çıkarıldı.
Well, we are targeted for everyone.
Yeni ürünlerimizde herkese ulaşmayı hedefliyoruz.
So if you look at in our design concept, we said, okay, this is exactly is a high-end product with a full functionality.
Çünkü Zenfone ailesi yüksek segmentte ürünler sunuyor ve buna rağmen uygun fiyat politikası izliyor.
And by the way, we offer the affordable price, which is allowed everyone can very easy to enjoy the convenience of the technology.
Bu yüzden herkesin teknolojiyle buluşmasını ve teknolojiden keyif almasını sağlayacak bir ürün grubu tasarladık.
Zenfone ailesinin gördüğü ilgiden memnuniyetini dile getiren Chen, Türkiye'de akıllı telefon pazarının yükselen grafiğini vurguladı.
Basically, this product already we launched so far received a lot of worldwide recognition.
Yeni Zenfone'la tüm dünyada büyük ün kazandık. Türkiye'de de müşterilerden aldığımız geri dönüşler bu başarıyı gözler önüne seriyor.
In Turkey, now we are, our market share now is probably 15% for retail market.
Dünyadaki pazar payımıza bakacak olursak, perakendede de %15'lik bir paya sahibiz.
And for the whole Turkey market, we are around 7 to 6%.
Türkiye'de bu paysa %7-8 arasında.
Basically, Turkey is the technical early adopter country, okay?
Türkiye, teknik bağlamda yaşanan gelişmelere kendini çok çabuk adapte edebilen bir ülke.
So you look at a lot of high percentage of young generation in the market.
Çünkü çok fazla sayıda genç var, oldukça genç bir nüfusa sahip.
And especially now, the cloud computing, right?
Bu yüzden Türkiye'deki akıllı telefon piyasasını dünyaya paralel giden bir pazar olarak görüyorum.
I think all the public here, they are pretty appreciate this future.
Ayrıca bulut bilişim denilen teknoloji de Türkiye'de yakından takip ediliyor.
So I think this is really potential market.
İstanbul'da kentsel dönüşümün pilot bölgelerinden Fikirtepe'de yeni bir konut projesi daha yükseliyor.
1960 yılından bu yana inşaat ve madencilik sektörlerinde faaliyet gösteren Erkan İnşaat, yapılan temel atma projesiyle Pırlanta Göztepe projesine start verdi. İstanbul'un gelişen lokasyonlarından Fikirtepe'de yükselen proje toplam 3 blokta 446 daire ve 34 mağazadan oluşacak. Projenin toplam alanı 95.000 metrekareye yayılarak 62 metrekare ile 290 metrekare arasında daire tipleri sunulacak.
Bu hafta da özel sektörü noktaladık. Bize programımızla ilgili her konuda özelsektör@cnnturk.com.tr'den ulaşabilir, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Ben Bestu Uyanık, bir başka özel sektörde görüşünceye dek hoşçakalın.